Sıradaki haberimiz çocuklar için. Türkiye'nin ilk çizgi animasyon süper kahramanı Akıncı, yarı yıl tatilinin ilk gününde izleyiciyle buluşacak. Minikago'nun katkılarıyla hazırlanan animasyon serisi hem Minikago hem A T V ekranlarında yayınlanacak. Süper kahraman Akıncı'yı tüm Türkiye tanıyacak. yirmi bir Ocak'ta izleyiciyle buluşacak olan dizinin galası dün Turkuaz Medya'da yapıldı.
Adı Fatih. Gizli adı Akıncı. Amacı dünyayı kötülükten ve kötülüğün simgesi zincirden korumak.
Akıncı yaklaşık on sekiz aylık bir çalışmanın ürünü.
Bir yandan kötülükle mücadele edecek, bir yandan da ihtiyaç duyduğu teknolojiyi geliştirecek.
Bu teknolojiyi ele geçirmek isteyenler eğer uydu gönderecek kişilerse...
Türkiye'nin ilk animasyon süper kahramanı Akıncı, yirmi bir Ocak'ta Minikago'da başlıyor.
Akıncı karakterini oluştururken olabildiğince bizden olmasına çok dikkat ettik.
Animasyonun yapım aşamasında yüz elli sanatçı görev aldı.
Şu an kendi süper kahramanımızı üretebiliyoruz ve onların yanına sunacağız bu süper kahramanı. Bu çok büyük bir fırsat.
Akıncı'yı seslendiren sanatçı Harun Can, dizinin dublaj yönetmenliğini de yaptı. Müziklere imzasını atan isimse Demir Demirkan oldu.
Bunun müziklerini yapmak da bana nasipmiş. Harika oldu gerçekten. Yani çok mutluluk verici bir şey.
Akıncı düşman takım zincirle mücadele edecek. Kadim kılıcı ve geleneği korumak için maceradan maceraya koşacak.
Kadim bir kılıcı arıyoruz. Maceramız devam ettiği sürece bakalım nerede bulacağız?
Türkiye'nin ilk animasyon kahramanı Akıncı'nın galası Turkuaz Medya Merkezi'nde yapıldı. İlk bölüm izleyicilerden tam not aldı.
Çok güzeldi. Kaya- karakterleri bayağı uğraşmışlar. Karakterleri de beğendim. Vallahi her sahnesi güzeldi. Evet beğendim. Evet beğendim. Güzeldi.
Gurur verici bir iş olmuş. Baştan sona çizimleriyle, hikayesiyle.
Akıncı yirmi bir Ocak'ta Minika Go'da. İyi seyirler.